Merhaba, Cimbom. Özel bir video ve en sıcak haberlerle geri döndük. Öncelikle, kanala abone olmayı ve beğeni bırakmayı unutmayın, böylece her gün en yeni gelişmeleri ilk siz öğrenirsiniz. Fazla uzatmadan, hadi haberlere geçelim. Sony'nin Galatasaray'ın halka açık şirketi SAF'ı devralmak için yaptığı milyar dolar düzeyindeki teklif, spor dünyasını adeta depremle salladı. Japon teknoloji devi, sadece formayı değil, takımın yönetim modelini de bütünüyle eline geçirmeyi hedefliyor. Bu, Galatasaray'ın geleceğini değiştirmeye aday, çarpıcı bir manevra. Teklifin detayları henüz netleşmese de, gelen bilgiler doğrultusunda Sony'nin 1 milyar doların üzerinde bir rakamı masaya koyduğu konuşuluyor. Bu büyüklükteki bir operasyon, hem kulübün finans yapısını dönüştürecek hem de global pazarda marka değerini zirveye taşıyacak. Galatasaray cephesinden resmi bir açıklama gelmezken, yönetim kurulu üyeleri içeride yoğun değerlendirme halinde. Özellikle taraftar tepkileri ve Türk futbolunun istikrarı kritik noktalar olarak masada duruyor. Sony, bu satın alma planıyla Tokyo merkezli devasa sermayesini, UEFA Avrupa ve Şampiyonlar Ligi hedeflerine destek sağlamak için kullanabilir. Bu adım, futbolun finansal modelinde yeni bir sayfa açabilir. Transfermarkt ve OneFootball verilerine göre Galatasaray'ın mevcut oyuncu kadrosu ciddi bir değer artışı yaşadı. Özellikle stoper Hugo Guillam, orta saha Tyler Adams ve forvet Mauro Icardi gibi isimlerin piyasa değerleri yükselişte. Bu artış, Sony'nin yatırım stratejisine uygun bir potansiyel oluşturuyor. Ayrıca genç yetenekler barajını aşan Arda Güler ve Kerem Aktürkoğlu gibi oyuncular, gelecekteki satış potansiyelleriyle Sony'nin planlarında kilit rol oynayabilir. Bordo Kırmızılı taraftarın desteği, bu planın başarısı için olmazsa olmaz. Bu ortaklıkla birlikte, Sony Türkiye pazarına da yeni bir soluk getiriyor. Elektronik, eğlence ve dijital medya sektörlerindeki tecrübeleriyle kulübün global marka gücünü artırabilir. Pazarlama ve teknoloji entegrasyonunda devrim yaşanabilir. Gerek GS Store gerekse taraftar etkileşimi alanında yapılacak dijital atılımlar, kulübün gelir kalemlerini çeşitlendirmede etkili olabilir. Sony'nin platformlarını Galatasaray ekosistemine adapte etmesi bekleniyor. Ancak bu süreçte UEFA'nın finansal fair play düzenlemeleri, Türkiye Futbol Federasyonu kuralları ve rekabet hukuku gibi birçok regülasyonla karşılaşılacağı açık. Bu hissedilen bir risk unsuru olarak değerlendiriliyor. Teklifin kabul edilmesi halinde, Galatasaray'a yönelik yabancı yatırım tartışması yeniden alevlenecek. Taraftarın yerli kimlikten ödün verilip verilmeyeceğine dair endişeleri var. Ancak Sony, kulübün tarih ve kültürünü koruyacaklarına dair anlaşmalara hazır görünüyor.
Yönetim kurulu içindeki iki ayrı cephe dikkat çekiyor. Bir yanda ciddi finansal güç arayanlar, diğer yanda kulübü yerli ruhla devam ettirmek isteyenler. Bu ikilem, karar sürecini uzatan en kritik faktör. Kulis bilgilerine göre Sony ile yönetim arasında gizli görüşmeler başladı. Belki de karar önümüzdeki haftalarda kamuoyuna açıklanacak. Bu sürecin Türkiye'de spor yatırımlarının geleceğini belirleyeceği düşünülüyor. Sony yetkilileri, dev teklifin sadece paradan ibaret olmadığını, uzun vadeli ve sürdürülebilir bir vizyonun parçası olduğunu sık sık vurguluyor. Global stratejiye uygun şekilde yönetim mekanizmasına dahil olacakları belirtiliyor. Öte yandan rakip kulüpler ve federasyon tepkileri de gözden kaçmamalı. Böyle stratejik bir satışın emsal teşkil edeceği kesin. İlk kez teknoloji devi bir futbol kulübü hissedarı olma yolunda ilerliyor. Tüm bu gelişmeler, Galatasaray camiasını ikiye bölmüş durumda. Bazıları büyük paranın getireceği sportif hızı savunurken, bazıları ise kulübün ruhunun ticarete kurban edilmemesi gerektiğini düşünüyor. Sony'nin teklifi sporda sınırları zorluyor. Milyon değil, milyar dolarla gelen bu fırsat, hem Galatasaray'ı hem de Türk futbolunu yeniden tanımlayabilir. Bir sonraki adım yakında gelecek görünüyor. Kamuoyunda patlayan bu dev yatırım iddiası, sarı kırmızılı kulüpte adeta saatli bomba etkisi yarattı. Hem teknik heyet hem de futbolcular arasında kulislerde bu gelişme fısıltı gazetesiyle dolaşmaya başladı. Okan Buruk'un teknik direktörlüğünü yaptığı takım, Süper Lig'de zirve yarışında yer alırken, bu tarz bir idari değişikliğin zamanlaması da tartışma konusu oldu. Zira takımın psikolojisi, böyle büyük bir değişiklikten doğrudan etkilenebilir. Futbolcular cephesinde ise özellikle takımın yıldızlarından Mauro Icardi'nin bu yatırım planı karşısındaki tavrı merak konusu. Arjantinli golcü, kulüp içindeki istikrarı önemseyen bir yapıya sahip ve geçmişte PSG'de yaşadığı benzer bir yönetim geçişinde performansında dalgalanmalar gözlemlenmişti. Şimdi gözler onun üzerinde. Öte yandan altyapıdan yetişen ve kulübün öz evladı olarak görülen Berkan Kutlu gibi isimlerin geleceği de bu teklifin gölgesinde şekillenebilir. Sony'nin yönetimi devralması halinde, kulübün skatil politikaları ve genç oyunculara yaklaşımı yeniden tanımlanabilir. Teknik direktör Okan Buruk'un kontratı da gündemdeki sıcak başlıklardan biri. Sony'nin, kulübün sportif yapılanmasını yeniden dizayn etmesi durumunda, Buruk'un görevine devam edip etmeyeceği henüz netlik kazanmadı. Bu da taraftar cephesinde huzursuzluk yaratıyor. Çünkü Okan Buruk, Galatasaray'ı son yıllarda hem saha içinde hem de saha dışında yeniden birleştiren bir figür haline geldi. 2025 yılı itibarıyla Galatasaray, Süper Lig'de zirve yarışında Fenerbahçe ile kafa kafaya gidiyor.
Avrupa kupalarında ise UEFA Avrupa Ligi çeyrek finaline kadar yükselen Cimbom, oynadığı futbolla Avrupa basınında da adından söz ettirdi. Bu başarı tablosu, Sony'nin ilgisini daha da artıran bir faktör olmuş olabilir. Sony'nin sportif direktörlük için Avrupa'dan büyük bir ismi gündemine aldığı konuşuluyor. Bu ismin, kulübün transfer politikasını baştan aşağıya değiştirmesi bekleniyor. Brezilya'dan genç yetenekler, Almanya'dan disipliniyle bilinen futbolcular ve Japonya'dan pazarlama odaklı hamlelerle dolu bir döneme girilebilir. Ekonomik olarak Galatasaray, son iki sezonda borçlarını azaltmak için ciddi adımlar attı. Ancak pandeminin yarattığı derin ekonomik daralma ve döviz kuru etkileri, kulübün geliri-gider dengesini hala zorluyor. Bu bağlamda, Sony'nin teklifi adeta bir can simidi gibi görülüyor. Ancak her ne kadar rakamlar büyüleyici olsa da, camianın içinden gelen eleştiriler de yükseliyor. Galatasaray'ın tarihi, kültürü ve taraftar profili göz önüne alındığında, bu büyüklükte bir değişimin sadece ekonomik getirilerle açıklanamayacağı ortada. Kulübün ruhu, sadece hisselerle satılamayacak kadar derin bir kimliğe sahip. Bu süreçte taraftar gruplarının tavrı da belirleyici olacak. Özellikle Ultraslan gibi büyük taraftar organizasyonlarının ne yönde duruş sergileyeceği merak ediliyor. Kulüp içinden sızan bilgilere göre, bazı yöneticiler bu gruplarla özel toplantılar yaparak nabız yokluyor. Medya, bu olayı günlerdir manşetlerden düşürmüyor. Asya devi Avrupa'da mı? Başlığıyla verilen haberler, spor gündeminin ilk sırasına yerleşmiş durumda. Aynı zamanda sosyal medyada Galatasaray Sony etiketiyle binlerce paylaşım yapılıyor. Taraftarın bölünmüşlüğü dijital dünyada da net bir biçimde görülüyor. Bir başka kritik nokta ise Sony'nin Türkiye'ye uzun vadeli yatırım yapma niyeti. Eğer bu adım gerçekleşirse, Sony yalnızca Galatasaray'a değil, Türk spor endüstrisine de kalıcı şekilde entegre olabilir. Yayıncılıktan stadyum teknolojisine kadar geniş bir yelpazede Türk futboluna etki etmesi bekleniyor. Galatasaray'ın efsane isimlerinden bazıları da bu gelişme hakkında açıklamalarda bulundu. Fatih Terim, özel bir röportajda kulübün geleceği adına doğru kararlar alınmalı. Paranın olduğu yerde her zaman başarı gelmez sözleriyle dikkat çekti. Bu açıklama, karar mekanizmasındaki figürler üzerinde baskı yaratabilir. Son olarak, UEFA ve FIFA nezdinde de bu tarz devralmaların daha sık yaşanmaya başladığı bir dönemdeyiz. Newcastle United, Manchester City gibi kulüplerin benzer yollarla büyük yatırımlar aldığı biliniyor.
Galatasaray'ın bu zincire eklenmesi, Türk futbolunun marka değerini bir üst seviyeye taşıyabilir. Şimdi gözler Galatasaray yönetiminde. Kabul mü edilecek, yoksa reddedilip yol mu ayrılacak? Türk futbolunun kaderini değiştirebilecek bu kritik virajda, karar anı yaklaşıyor. Merhaba Aslanlar hayranı, devam etmeden önce sizi Aslann Sesi kanalına abone olmaya ve beğeni bırakmaya davet ediyoruz. Böylece Aslan'ın tüm haberlerinden özel olarak haberdar olabilirsiniz. Devam edelim. Böylesine büyük bir kararın eşiğinde duran Galatasaray, sadece kendi geleceğini değil, aynı zamanda Türk futbolunun ekonomik ve yapısal dönüşümünü de etkileyecek potansiyele sahip bir süreçten geçiyor. Sony'nin teklifinin kabul edilmesi halinde, bu durum Süper Lig'deki diğer kulüpler için de emsal teşkil edecek ve yabancı sermayeye kapı aralanacak. Ancak bu dönüşümün olumlu mu yoksa kimlik aşınmasına yol açacak olumsuz bir sürece mi evrileceği henüz belli değil. Sarı Kırmızılı camia, tarihsel olarak her zaman kendi kimliğiyle gurur duymuş bir kulüp oldu. Bu nedenle, Japon devinin kulübe yapacağı müdahalenin sadece ekonomik katkı ile sınırlı kalması ve sportif yapıya zarar vermemesi büyük önem taşıyor. Taraftarlar, Galatasaray'ın kültürünü ve geleneklerini koruyacak bir yaklaşım bekliyor. Sony cephesinden gelen ilk açıklamalar bu yönde umut verici. Japon devinin temsilcileri, Galatasaray bir markadan öte, bir tutkudur. Biz bu tutkuyu büyütmeye, yıkmaya değil inşa etmeye geliyoruz, sözleriyle camiaya güven vermeye çalıştı. Bu açıklama, kulüp içinde oluşan çekinceleri bir nebze de olsa yumuşattı. Ancak kararın kesinleşmesi için yönetim kurulunun genel kuruldan yetki alması gerekiyor. Bu da önümüzdeki günlerde yapılacak olağanüstü genel kurul toplantısında oylanacak. Kulüp üyelerinin nasıl bir tavır sergileyeceği şu an için tam bir muamma. Bazıları vizyoner bir adım olarak görürken, bazıları Galatasaray satılamaz tezini savunuyor. Galatasaray taraftarı, her ne kadar başarıya aç ve küresel rekabette iddialı bir kadro arzusu taşısa da, bu arzunun kulübün genetiğini değiştirmemesi gerektiğini düşünüyor. Kulübün büyüklüğü sadece kazandığı kupalarla değil, aynı zamanda taraftarıyla, tarihiyle ve taşıdığı değerlerle ölçülüyor. Sony'nin bu değerleri içselleştirip içselleştiremeyeceği büyük bir soru işareti. Transfer dönemine yaklaşırken, Sony'nin bu süreçte aktif rol alıp almayacağı da belirsizliğini koruyor. Eğer satın alma kısa sürede tamamlanırsa, Galatasaray transfer piyasasında adeta fırtına gibi esecek ve Avrupa'nın önemli yıldızları için ciddi teklifler sunabilecek hale gelecek. Özellikle Japon futbolcuların Türkiye'ye kazandırılması da markasal anlamda dikkat çekici olabilir. Bu süreç yalnızca sportif başarıyı değil, kulübün kurumsal yapısını da değiştirecek gibi görünüyor.
Yönetim anlayışı, gelir modelleri, altyapı yatırımları, taraftar ilişkileri gibi birçok alanda köklü dönüşümler gündeme gelebilir. Bu da Galatasaray'ı, klasik bir futbol kulübünden uluslararası bir spor markasına dönüştürecek adımlardan biri olabilir. Ancak unutmamak gerekir ki bu denli büyük değişimlerin getirdiği riskler de vardır. Yönetimsel çatışmalar, taraftar tepkileri, futbolcuların adaptasyon sorunları gibi unsurlar, kısa vadede sportif başarıyı sekteye uğratabilir. Bu nedenle sürecin yönetimi, en az yatırımın miktarı kadar stratejik ve dikkatli olmak zorunda. Tüm gözler, şimdi Galatasaray'ın alacağı nihai kararda. Kabul edilirse, bu Türk futbolunda bir çağın kapanıp yeni bir çağın açılması anlamına gelebilir. Reddedilirse, bu da kulübün bağımsızlığına olan sarsılmaz inancın ve kültürel mirasa olan sadakatin bir göstergesi olacak. Her iki durumda da Galatasaray, artık geri dönüşü olmayan bir dönemeçten geçiyor. Ya küresel futbol düzeninde yeni bir figür olarak yerini alacak, ya da kendi öz değerleriyle bu zorlu rekabet ortamında yoluna devam edecek. Kimin haklı çıktığını ise zaman gösterecek. Kuşkusuz, sarı-kırmızılı kulübün tarihinde belki de en kritik kararlardan biri alınmak üzere. Bu karar, yalnızca bugünü değil, yarının Galatasaray'ını ve belki de Türk futbolunun tamamını şekillendirecek. Beklentiler yüksek, tansiyon zirvede. Tüm Türkiye, bu tarihi anı nefesini tutarak izliyor. Her gün güncel Galatasaray haberlerini sizlerle buluşturuyoruz. Kanalımıza abone olun ve özel haberleri almaya devam etmek için beğenin. Bu haber hakkındaki görüşlerinizi lütfen yorumlarda paylaşın. Galatasaray için çok önemli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.